Gençler şimdi analitik geometrinin en önemli yerlerinden birine geldik. İki nokta arasındaki uzaklık zor bir şey değil. Hatırlatmamızı verelim. İki nokta arasındaki uzaklık deyince A noktasını ne aldık diyelim? x bir virgül y bir. B noktasını ne aldık? x iki virgül y iki. A B arasındaki uzaklık karekök içerisinde x'leri birbirinden çıkart, karesini al. Y'leri birbirinden çıkart, karesini al. Yani formül şu. X'leri birbirinden çıkarttım. x bir eksi x ikinin karesi. Y'leri birbirinden çıkarttım. y bir eksi y ikinin karesidir. İki nokta arasındaki uzaklık sadece bu kadar. Yani unutmayın, kodlama şu. X'leri birbirinden çıkart, karesini al. Y'leri birbirinden çıkart, karesini al. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Analitik düzlemde A iki virgül üç ve B yedi virgül üç noktalar arasındaki uzaklık nedir? Bak, uzaklık mı dedi karekök içerisinde. Şunlar x'ti. X'leri birbirinden çıkartıyorum. yedi eksi iki karesini aldım. Y'leri birbirinden çıkartıyorum. Karesini alıyorum. üç eksi üçün karesi. yedi eksi iki beşin karesi. Öbürü sıfırın karesi yirmi beş eder. yirmi beş dışarıya ne diye çıkar gençlik? beş. Sadece bu kadar. Diğer sorumuz A eksi iki virgül üç ve B bir virgül A noktaları arasındaki uzaklık kaç birim? üç birim. Şöyle diyorum. A B arasındaki uzaklık der demez aklıma x'leri birbirinden çıkartıp karelerini almak, y'leri birbirinden çıkartıp karelerini almak. X'leri çıkartalım. bir eksi eksi ikinin karesi artı y'leri birbirinden çıkarttım. A eksi üçün karesi. Uzaklık kaç birimmiş? üç. Eşittir karekök içinde bir eksi eksi iki üç eder. üçün karesi artı a eksi üçün karesi. Gençler karekökten kurtulmanın en güzel yolu her tarafın karesini almaktır. üçün karesi dokuz. Karesini aldığım anda kare, karekök gider. üçün karesi dokuz artı a eksi üçün karesi. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır eşittir a eksi üçün karesi. E bu sıfırsa burada ne olmak zorunda? sıfır. Buradan a eksi üç eşittir sıfırdan a ne olmak zorunda gençler? üç olmak zorundadır. Diğer sorumuz A bir virgül eksi bir ve B eksi iki virgül üç noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Hemen A B diyorum. Karekökü kodladım. X'leri birbirinden çıkartacağım. Yani eksi iki eksi birin karesi. Y'leri birbirinden çıkartacağım. üç eksi eksi birin karesi. Sonra bunları toplayacağım. Eksi iki ile eksi biri topladım. Eksi üç karesini aldım. dokuz. üç eksi eksi bir dört. dördün karesi on altı. dokuz ile on altıyı topladım. yirmi beş. İki nokta arasındaki uzaklık ne oldu gençlik? beş birim oldu.
Diğer sorumuz A eksi dört virgül üç noktasının orijine uzaklığı nedir? Orijin dediğimiz şey ne? sıfıra sıfır. Gene A ile orijin arasındaki uzaklık. Eksi dörtten sıfırı çıkartacağım. Karesini alacağım. üçten sıfırı çıkartacağım. Karesini alacağım. E, eksi dörtten sıfırı çıkarttım. Eksi dört karesi on altı. üçten sıfırı çıkarttım. üçün karesi dokuz. yirmi beş. Dışarıya ne diye çıkar gençlik? beş diye çıkar. Diğer sorumuz A, A artı iki virgül B iki virgül beş ve C eksi beş virgül iki noktalar verir. A B ile A C arasındaki uzaklık eşit olduğuna göre A kaçtır? Gençlik A B ile A C arasındaki uzaklık eşitse şöyle diyorum, karekök içerisinde eşittir. Karekök içerisinde. A B arasındaki uzaklığı bulalım. O zaman A'dan neyi çıkartayım? ikiyi. A eksi ikinin karesi. X'leri birbirinden çıkarttım. Karesini aldım. Y'leri birbirinden çıkartayım. Yani A artı ikiden de neyi çıkartayım? beşin karesi. Eşittir. A C arasındaki uzaklık bu sefer A'dan neyi çıkartacağım? Eksi eksi beşi. A eksi eksi beşin karesi artı A artı ikiden de neyi çıkartacağım? Eksi ikinin karesi. Şimdi şuna dikkat edin. İkisinde de karekök olduğu için bunlar birbirini götürür. Burası ne? A eksi ikinin karesi. Şurası A artı üçün pardon A eksi üçün karesi eşittir. Şurası iki tane eksi beş oldu. Eksi olduğu için A artı beşin karesi. Şurası da iki tane eksi olduğu için A artı dördün karesi. Hani bunun birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olduğunu biliyorsunuz. Birincinin karesi A kare, eksi ikinin karesi dört. Birinci ile ikinciyi çarptım eksi iki A, iki katını alırsam eksi dört A. Birincinin karesi A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ya da eksi üçün karesi ne? dokuz. Birinci ile ikinciyi çarptım eksi üç A, iki katını aldım eksi altı. A artı beşin karesi birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı beş A, iki katını aldım ona. Buraya geldim. Birincinin karesi A kare. İkincinin karesi dördün karesi on altı. Birinci ile ikinciyi çarptım dört A, iki katı ne? sekiz A'dır. Şimdi şurada A kare, A kare, iki A kare. Burada da iki A kare var. Birbirini götürür. Eksi dört A eksi altı da eksi on A. dokuz artı dört on üç. Şimdi öbür tarafa bakalım. on A ile sekiz A'yı topladım. on sekiz A. yirmi beş ile on altıyı topladım. kırk bir. on A'yı bu tarafa attım. on sekiz A artı on A. on üç. kırk biri de öbür tarafa attım. Eksi kırk bir. kırk birden on üçü çıkarttım. sekiz. üçten bir çıktı yirmi sekiz. Yani eksi yirmi sekiz eşittir. on sekiz A ile on A'yı topladım. yirmi sekiz A. Her tarafı yirmi sekize bölersem A buradan ne çıkar gençlik? Eksi bir çıkar. Güzel bir soru ama uzun bir soruymuş. Diğer sorumuz.
A dört virgül eksi iki ve B üç virgül beş noktalarına eşit uzaklıkta olan, bak bu noktalara eşit uzaklıkta olan ve y ekseni üzerinde, bakın analitiğin ilk başında anlatmıştık. Bir nokta y ekseni üzerinde derse ne yapıyorduk? X'ini sıfır alıyorduk. sıfır. Y'sini bilmiyorum ya. Noktanın koordinatlarını bulun. Benden istediği nokta sıfır virgül y. Şimdi A noktası buraya da eşit uzaklıkta, B noktası buraya da eşit uzaklıkta. İki nokta arasındaki uzaklık neydi? Karekök içerisinde, karekök içerisinde. Şimdi gençlik kalemin rengini değiştirdim. X'leri birbirinden çıkartacağım. Sıfırdan dördü çıkartacağım. Karesini alacağım. X'lerin karesi, bir de y'lerin farkının karesi. Y eksi eksi ikinin karesi. Artık alıştınız. Y artı ikinin karesi. sıfır eksi üçün karesi artı y eksi beşin karesi. Ne yaptık? X'leri birbirinden çıkarttık. Karesini aldık. Y'leri birbirinden çıkarttık. Karesini aldık. İki tane karekök olduğu için gitti. Eksi dördün karesi on altı. Burası y artı ikinin karesi. Eksi üçün karesi dokuz. Öbürü de y eksi beşin karesi. on altı artı birincinin karesi. İkincinin karesi. Birinci ile ikinciyi çarptım ikiye. iki katını aldım. dört y. dokuz artı birincinin karesi y kare. Eksi beşin karesi yirmi beş. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi beş y. iki katını aldım. Eksi on y. Y kareler birbirini götürdü. Şimdi on y var. dört y de burada var. on dört y oldu. dokuz ile yirmi beşi topladım. otuz dört. on altı ile dördü topladım. yirmi. Bu tarafa atarsam eksi yirmi. on dört y eşittir on dörtten y buradan ne olur? bir. Zaten koordinatlarımız sıfır virgül y idi. Bana bunu soruyor. sıfır. Y'yi de bir bulduğum için yerine yazdım. Diğer sorumuz. Analitik düzlemde eksi bir virgül bir ve üç virgül üç noktalarına eşit uzaklıkta. Bak bunlara eşit uzaklıkta olan nokta C olsun. Tamam mı? Ve x ekseni üzerinde bulunan, bu lafı duyar duymaz aklıma y'si sıfır gelecek, tamam mı? Bir nokta x ekseni üzerinde ise y'si sıfır, y ekseni üzerinde ise x'i sıfır. Bunu unutmayın. C noktasının apsisi nedir? X. E gene iki nokta arasındaki uzaklık bunların uzaklıkları eşit olduğuna göre. Uzaklık neydi? X'leri birbirinden çıkart, karesini al. Y'leri birbirinden çıkart, karesini al. X eksi eksi birin karesi, yani x artı birin karesi. Artı sıfır eksi birin karesi. Eşittir. Buraya geliyorum. X eksi üçün karesi artı sıfır eksi üçün karesi. Şimdi gençler ikisinde de karekök olduğu için gider. Buraya x artı birin karesi. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikinciyi çarptım. X iki katını aldım. iki x. Eksi birin karesi bir. X eksi üçün karesi. Birincinin karesi. Eksi üçün karesi. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi üç. X, iki katı eksi altı x. Eksi üçün karesi de neydi? dokuz. Şu x kareler gitti. Burada iki x artı iki kaldı.
Burada da eksi altı x artı on sekiz kaldı. Bunu bu tarafa attım. sekiz x. ikiyi bu tarafa attım. on sekizden iki çıkarsa on altı. Her tarafı sekize böldüm. X kaç çıktı gençlik? iki çıktı. Diğer sorumuz. Ardışık olmayan iki köşesinin koordinatları eksi üçe iki ve dörde iki olan A B C D karesinin alanını bulun demiş. Şöyle bir kare çizmeye çalışalım gençlik. Biraz dikdörtgene benzedi ama kusura bakmayın. A eksi üçe üç. C noktası ne? dörde iki. E karenin alanını bulmam için bana bir köşegen lazım. A C arasındaki uzaklığı bir bulalım. A C arasındaki uzaklık karekök içinde x'leri birbirinden çıkartacağım. Karesini alacağım. dört eksi eksi üçün karesi artı iki eksi üçün karesi. dört eksi üçün karesi, hani dört iki tane eksi olduğu için yedinin karesi. Bu da eksi birin karesinden bir kök elli gelir. O da ne olur? yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki gelir. Karede şöyle bir özelliğimiz vardı. Bura A, bura A, burası A kök iki idi. A kök iki beş kök iki olursa A buradan ne olur? beş olur. Karenin alanı da beşin karesinden yirmi beş olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.